Arçelik bayisi.
Ne kadar bu?
150.
Ali abi, param yok da sonra veririm.
Tamam canım. Oldu, sağ ol, iyi günler.
Param bu kadar.
Tamam canım, alabilirsin. Tamam canım, olur.
Paramız yetmediğinde burada hediye edebiliyoruz. Abur cubur aldığımızda paramız yetmiyor. Ali abi bize yardımcı oluyor.
Çocuklar, başka bir şey istiyor musunuz?
Evet.
Tamam. Tamam, hadi gidebilirsiniz. Ben mahalle bakkalıyım. Burada iki tane arkadaşın tavsiyesiyle çocuklara askıda bozuk para kampanyası başlattık. Ve de bu kampanyayı başlatırken ilk zamanda iki arkadaşın fikriyle bu gelişti. Daha sonraları ilgi arttı bu askıda bozuk paraya. Şu an çocuklar da memnun bu işten. Bizler de memnun kaldık. Çocuklar geliyor, isteyen alıyor. Eksiği olursa paraları askıda bozuk paradan karşılıyoruz. Yani buraya gelip de çocuk bir ihtiyacını almadan gitmemiş oluyor. İstediğini alıyor. Ve de bunu art niyet olarak çocuklar düşünmüyor. Gerçekten eksikse paraları, ihtiyaçları varsa alıyorlar. Daha fazlasını istemiyorlar. Bu yüzden de bu tür askıda bozuk parayı, çocuklara askıda bozuk parayı diğer esnaf arkadaşlara da tavsiyem bu işi yapsınlar. Çok iyi bir uygulama bana göre.
Alemci, bu uygulama ne kadar güzelmiş. Biz de ben de kendimce katkıda bulunayım şu kadar.
Fikri, sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel bir şeymiş yani biz de elimizden geldiğince 3-5 ne varsa elimizden gelen katkıyı bulunacağız inşallah.
Sağ olsunlar Arkadaşlar destekliyor.
Dükkana geldim, bakkala geldim, baktım çocuklar için aslında bozuk para bulunuyor yazısı gördüm. Burada da çocuklar sağ olsun çok fazla. Ben de elimden geldiğince 3-5 bir şey bıraktım. Uygulama çok güzel. Özellikle yazın çocuklar dondurma dondurma peşinde koşturuyor. Elimizden gelen katkıda bulunacağız inşallah ama çok güzel bir uygulama.